Günaydın herkese. Bugün New York'taki ikinci günüm. Hatta ikinci günümüz demeliyim sanırım. Daha doğru olacak gerçekten. Evet, şimdi fark ettim ki dün neler yaptığımızı az çok çeksem de neden burada olduğumuzu hiçbir şekilde anlatmadan kapatmışım kamerayı. Ve şu an az sonra dışarı çıkacağız. Hazırken ve hazır bu şekilde biraz vaktim varken, beni bekliyorlarken size bunlardan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuzdur ki bu yılın Şubat ayında ilk defa New York'a gelmiştim. İlk defa Amerika'ya gelmiştim. Ve çok çok uzun zamandır hayalini kurduğum bir yere geldim. Ve ne yalan söyleyeyim, büyülenerek gittim. Yani gerçekten büyülenerek gittim. Hatta ilk New York vlogumun adı da Parıldayan Gözlerle Pol'dü ki o parıldayan gözlerle Pol cümlesi gerçekten o bir haftayı, yani burada kaldığım bir haftayı tanımlayan cümleydi. Ve giderken kendime bir söz verdim. İlk fırsatta geri geleceğime dair. İlk fırsatta geri gelip burada daha fazla vakit geçireceğime dair. Aradan beş ay geçti. Hatta evet, tam beş ay geçti ve tekrar şu an buradayım. Hatta benim için daha da değerli olan bir şekilde buradayım. Çünkü annemle beraber geldim. Annem ilk defa Amerika'ya geliyor. Evet, şimdilik bu kadar sanırım. Biz artık dışarı çıkacağız. Manhattan'a gidiyoruz. Galiba bu kadardı. Aklıma bir şeyler tekrar gelince sizinle tekrardan paylaşıyor olacağım. Bay bay. <laughs> Burnuna sokmaya çalıştım.
Allah, ufacık burnum var be.
Elim de ufacık.
Evet, elim de ufacık. Bak.
Vallahi ellerimiz aynı ha. <laughs>
I know you say you know me, know me well, but these days I don't know myself, yeah. I always thought I'd be with someone else. I thought I would own the way I felt. I call you but you never even answer. I tell myself I'm done with wicked games, but then I get so numb with all the laughter that I forget about the pain. You stress me out, you kill me, you drag me down, you mess me up. We're on the ground, we're screaming. I don't know how to make it stop. I love it, I hate it, I can't take it.
Demin Soho'daydık, kahvaltı ettik, biraz sokaklarını gezdik. Şimdi Washington Square Park'a gidiyoruz yanılmıyorsam. Ben orayı geçen geldiğimde görmemiştim. Oraya gidememiştik. Oraya doğru yürüyoruz. Bugün hava çok güzel, güneşli. Yani öyle çok çok sıcak değil ama mesela ne terliyorum ne de üşüyorum. <laughs> Güzel yani, tam ideal.
You stress me out, you kill me, you drag me down, you mess me up. We're on the ground, we're screaming. I Don't know how to make it stop. I love it, I hate it, I can't take it.
Şu an bit pazarına geldik. Burada böyle dönem dönem bit pazarları oluyormuş. Ve burada birkaç bir, birkaç zaman birkaç zamanımı <laughs> harcamak istiyorum, geçirmek istiyorum. The New Yorker.
Adamın bacağındaki dövme buydu.
Hangisi?
Var mı?
Bir tişört ve çok güzel bir gözlük aldım. Pazarlık yap yaptım. Tişörtte yaptım. beş, beş dolar indirdim. Nasılım? Bir şey söyle, güzel bir şey. Öv beni Kerem. Kerem öv beni. Över misin beni?
Kaç dolar?
Beş...
Ne polissin? Canım ne?
Tatlım, senin neren polis tatlım? <laughs>
Sen de mi kovalayacaksın? Tamam, sen de kovala. Sen de yakala, tamam.
Puşi puşi ne?
I know you say you know me, know me well, but these days I don't know myself.
Kerem az önce dedi ki Casey şunlardan birinde oturuyormuş. Demin geçmiş olduğumuz ev Kerem'in söylediğine göre Casey'nin muhtemelen oturduğu evmiş. Yani gerçekten Casey herhalde şu hayatta böyle, yani ünlü klasmanında görmek istediğim tek insan olabilir. Ve muhtemelen görürsem heyecanlanıp yanına yine de böyle gidip fotoğraf çektirmek istediğim tek insan olabilir. Bilmiyorum ama çok çok istiyorum görmeyi. Denk, ya denk gelmez mi? Bu arada şey, Kerem'le Gökhan geçen hafta mı? Geçen hafta Casey'yi görmüşler ama New York'un dışında görmüşler.
Montak'ta.
Montauk'ta görmüşler. Of, şu şans bende olsa. Ay bir şey değil mi? Düşünsenize heyecandan gidemiyormuşum. Sonrasında oturur ağlarım herhalde bu şansı kaybettiğim için. <laughs> Gerçekten oturur ağlarım. Çok istiyorum. Casey neredesin ya?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne? Söyle.
Casey aslında Kerem. <laughs>
Harbi bir şey. <laughs> Billy!
Billy.
Billy! Hey Billy!
Billy sen şuraya geç. <laughs>
<laughs> Ha bu arada şey, bilmeyenler için Billy Casey'nin eşinin markası. Kerem de bir Casey.
Ha, buradan sen de şunu öğren.
Ben de mi alsam?
Casey evli. <laughs>
Evet ya. Sağlık olsun ya. Ben bir fotoğraf çektirsem yeter.
Ben çekmem.
Çekersin. Ben selfie çekeceğim Casey aşkımla.
Casey'ye ver telefonu, o çeksin.
Casey aşkımla selfie çekeceğim. Görürsem.
I know you say you know me, know me well, but these days I don't know myself, yeah. I always thought I'd be with someone else. I thought I would own the way I felt.
Şu an İkiz Kulelerin olduğu yere geldik. Ben bir önceki gelişimde buraya gelmemiştim. Biliyorsunuz ki İkiz Kulelerin anısına iki tane böyle havuz yapıldı. Ve havuz böyle bayağı sonu bucağı gözükmüyor. İçeri doğru su akıyor ve çok ürkütücü bir görüntü var. Çünkü kocaman, yani gerçekten kocaman ve bütün havuz çevresinde de o gün ölenlerin isimleri yazıyor. Bu havuzdan iki tane var. Bir de hemen şu ileride olması gerekiyor. Ama gerçekten böyle biraz iç ürperten bir görüntü var yani.
You stress me out, you kill me, you drag me down, you mess me up. We're on the ground, we're screaming.
Pardon Polina.
Bu arada insanlar tanıdıklarının isimlerinin üstüne böyle bazen karanfil ya da Amerikan bayrağı dikiyormuş. Bu da bilmiyorum, bu da çok garip yani zaman zaman böyle mezarlarına gelir gibi gerçekten anıt bırakıyorlarmış.
Polina yanlış bilgi verme.
Ne?
Ne?
Ee, doğum günlerinde koyuyorlarmış.
Sen ne dedin ki?
Ha, ben ha ben bilmiyordum.
Tamam. Ben hani insanların anısına koyuyorlar da
Tamam.
Tamam, bayraktan bahsediyorum.
doğum günlerindeymiş.
Bu gülden bahsediyor bu.
Tamam ben gül, gülü anlatmıştım ona da insanlar koyuyor diye.
Bir dakika, bir daha gülü mü doğum günlerinde koyuyorlar?
Evet, doğum günlerinde koyuyorlarmış.
Ha, pardon. O zaman
İnsanların doğum gününde koyuyor. Yani ben yine anısına koyuyorlar eyvallah da.
ya yine anısına koyuyorlar ama evet gelip doğum günlerinde gül, karanfil dikiyorlar dedim ben bu.
Canlı müzik parası bir şey değil ya.
yetmiş lira, yetmiş.
<laughs> yetmiş lira iki dondurma. <laughs> Bir dondurma bir milkshake.
<laughs> Şu an ağlamak istiyorum.
Sarılarak uyursun artık.
Bunu gerçekten içemiyorum şu an. Demin mi milkshake'e ve annemin şu yediği dondurmaya duymasın. yirmi iki dolar verdim. Yazmıyor. Fiyatların hepsinin üstünü kapatmışlar, tamam mı?
Neden? Gülücük var, dikkat ettin mi? Fiyatların hepsinin üzerinde gülerek geçiyoruz.
Annem
Şaşırttı Blackboard işte.
<laughs> Şaşırttı bile.
annem de yerken diyor ki bu neden bu kadar büyük acaba? Neden acaba? Neden bu kadar büyük? Gerçekten şu an içemiyorum. Gökhan da oradan diyor ki galiba canlı müzik parasını aldılar.
<laughs> Ama iğrenç müzik var.
Mama dondurma bitecek.
Öyle ziyan etmek yok.
Yok yok. Cheers.
Ha bir de yürüyor ha.
Güzel mi?
Eriyor.
Beğendiniz mi?
Dondurma nasıl?
Dondurma çok çok.
Aha, güzel mi? Ben olsam ben de beğenirim.
Ya afiyet olsun. <laughs> Afiyet olsun. Afiyet olsun anneciğim, her şey senin için.
Vereceğim, eriyecek.
Yok ya.
<laughs> Eridiğini mi?
Olacak iş mi? Biliyor mu? <laughs>
Yok hiç
Doğruyu söyle. yirmi iki dolar öde.
yirmi iki dolarını biliyor musun?
Yok vallahi bilmiyorum. Ama orada bir subliminal mesaj var.
Bir, nasıl yüzü bir şey
Fiyatların üstüne gülen yüz koymuşlar hep.
O ne demek?
Gülerek.
<laughs>
<laughs> Güle güle. <laughs>
Bence mahkemelik bir olay.
bir şey diyeceğim. <laughs> Bir şey diyeceğim. Nasıl <laughs> nasıl nasıl üzgün biliyor soruyor, biliyor muydunuz siz? Biliyor muydunuz? Doğru, kızıma bunu neden yaptınız?
Laughter that I forget about the pain. You stress me out, you kill me, you drag me down, you mess me up. We're on the ground, we're screaming. I don't know how to make it stop. I love it, I hate it, I can't take it. I keep on coming back to you, coming back to you. I know my friends, they give me bad advice, like move on, get you out my mind.